Evet, merhabalar. MetsPlay Letsplay kanalına ve Five Nights at Freddy's Into the Pit serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Şu an yayındayız ve yayında amacımız oyunu bitirmek olacak. Yanımda da namı değer kardeşim Ege var. Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhabalar. Çok resmi oldu.
<laughs>
<laughs> Neyse. Ee, şöyle bir şey yapacağız bu arada. Bu etkinlik olacak bizim için de. Baba ve oğul karakterleri var sanırım sadece, değil mi bütün oyunda? Ya da başka diyaloglar da olur da. Biz de seslendirmen olarak onları seslendirip bir şekilde oynayacağız. Bu şekilde Ege'yi getirmem de bu seriye mantıklı oldu bence.
Sen yetişkinleri seslendir, ben çocukları seslendireyim.
Tamam. Çok mantıklı, çok mantıklı.
Var.
Var mı? Çok mantıklı. O zaman kayıtta mıyız? Tekrardan bir emin olayım. Ve yayındakilerle de yeni oyun deyip başlayalım. Sesi iyi geliyor değil mi bu arada oyunun? Siz söyleyin, ben ona göre düzeltirim. Yeni oyun. Tamam.
Bu ne?
Şey bu. Işıklandırma.
Ha.
En ortada kalsın.
Ben Freddy ya da Chica diye soruyor sandım.
Gizli. Delilgeli bir deneyim. Bir anlatı deneyimi. En zor mod muhtemelen oyunu bitirince açılacak.
Dehşet verici.
Evet. Zorlasın biraz.
Hı hı.
Bir tık açalım bence de. Açalım mı diyorsunuz? Dur açayım o zaman ben.
Bir şey diyeceğim. Jumpscare gözüküyor şurada bu arada.
Hı hı. Tamam, sesini bir tık daha açtım şu an. Daha iyi olur. Evet, eminim. Oyunun sesi bana hala az geliyor. Burada bir kez olsun ilginç bir şey.
Çocuk bu çocuk.
Oswald gitme zamanı.
Gidebileceğimiz başka bir yer yok mu? İlk, ilk birkaç seferde pizza iyiydi ama gerçekten yeni bir şeyler yapmak istiyorum.
Oğlum bu ne lan, direkt yapay zeka metni okuyormuş gibi daha doğallık katabilir misin? Lütfen. Hadi ama. Oz, Jeff'in yeri takılmak için en kötü yer olamaz.
Bütün yaz boyunca her gün aynı geçti. İ- İçeri giriyorum, pizza alıyorum, saatlerce yağ lekeli salı duvarlara bakıyorum. Sonra da se- senin beni almanı bekliyorum. Bu, bunun neresi eğlenceli? Okulun yarın başlamasına neredeyse sevineceğim. Çünkü artık o yeri sadece haf- hafta sonları görmek zorunda kalacağım.
Oğlum.
Mükemmel dublajıyım ben ha.
Üzgünüm oğlum, biliyorum. Hiçbir çocuğun tek eğlence seçeneği bakımsız bir pizza dükkanında takılmak olmamalı. Ama elimizde olan tek yer G's. Karşılayabileceğimiz tek şey bu. Lütfen bağırarak okuma. Bir şey mi? Burayı ben okuyacağım direkt çünkü çok uzun metinleri var.
Yok yok ben okumam. Lütfen.
Shut up. Şşt, hayır.
Lütfen.
Biliyorsun fabrika kapandığından beri maddi sıkıntılar yaşıyoruz. Köşe dükkanda tam zamanlı çalışmaya başladığımda... Tamam hadi.
Köşe dükkan. O, o zamana kadar bile hayatta kalırsa bu kasabada her şey ölü veya ölmekte bir sonraki kapanacak yerin ne olduğunu tahmin etmem mümkün değil. Neden herkesin taşındığını, taşındığı yan kasabaya gidemiyoruz? Tüm arkadaşlarım artık orada. Büyük annemin birkaç bir yolculuk yapması bu kadar zor olmama, olamaz.
Açıkçası kırılgan kemikleri bir gece içinde güçlenmezse taşınmak pek mümkün değil.
Büyük anne, büyük annemi balonlu naylona büyük annemi balonlu naylona sarıp sarıp paketleyemez miyiz?
Ah, keşke işler o kadar kolay olsa. Balonlu naylonun muazzam gücüyle bile o hala çok kırılgan ve bu değişmeyecek. Oğul Trabzon'da yaşıyor. Evet.
Değişmeyen şeylerden bahsetmişken bahse girerim o sıçan hala işin köşesinde duruyordur.
Aa öyle mi? Hadi bir anlaşma yapalım. Eğer o hayvan orada, hala oradaysa Can'a Jeffs'ten başka bir dilim için ekstra dolar vereceğim.
Peki.
Hala orada mı?
Ve hala ölü.
Her şey düzelecek olsun.
Eh, daha kötü olamazlar zaten.
Aynen öyle.
Babamız bizi postaladı.
Onu mutlu edemiyorsam, üstelik ona pizza dışında yiyecek bile alacak durumda değilsem ben nasıl bir babayım? Üzgünüm Oswald. İşlerin bu şekilde sonuçlanmasına.
Yine geç kaldın baba.
Buranın peki adresi olduğunu hatırlıyor musun? Kesinlikle annem annem babam beni buraya sürekli getirirdi.
Dur dur sesini değiştir.
Hala top havuzunda oynadığımı ve mantar enfeksiyonu kaptığımı hatırlıyorum. İğrenç. Muhtemelen hala kordonla çevrili olmasının sebebi budur. Bunun ve işte bilirsin. Hmm, sağdakiler bunlar. Ben anne baba deyince ilk önce dedim hmm, gizli bir top havuzu öyle mi?
Aa, çok güzel lan haritaya giriş falan. Ben bu kadar iyi bir şey beklemiyordum animasyon anlamında. Dur bakayım. Envanter. Kayıtlar, görevler. Tamam. Heh, tamam, koşmak böyle. Ücretsiz yeniden doldurma. Sadece su için. Keşke portakallı gaz olsaydı. Aa, ben bu adamı kitaplardan hatırlıyorum lan. Jeff değil mi bu? Evet. Bir dilim peynirli ve bir bardak daha portakallı gazoz ister misin? Şu an.
Şu an değil. Sadece etrafa bakıyorum.
Helal.
Toz tavşanlar mı? Tavşanlar mı?
Evet, kurt örümcekleri. Jeff onlar kesinlikle ısırır. Aa, o zaman iyi şanslar. Çok sağ ol. Animasyon çok böyle tatlı animasyonları var. Çok hoşuma gitti o. Sadece çalışanlar. Bu kapı kilitli. Top havuzunu arayayım. Lan. Yok. Bekle. Bu sahnenin ne için olduğunu bilmiyorum. Çünkü burada hiçbir grup sahne almadı. Burada ben basmıyorum A'ya, kendi gidiyor. Görünüşü biraz iğrenç ama acaba babam beni gizlenip bir süre kaybolursam ne yapar ki? Onu tüm gün beni böyle korkunç bir yerde bırakmaması gerektiğini bir daha dair ders veririm. Daha girmeyeceğim bu arada. Bir etrafa bakacağım. Çünkü daha burası var. Jeff'in mekanı var. Çok güzel duruyor oyun. Ha vallahi buket öyle duruyor ha. Vallahi ben de çok sevdim şu an. Tip olarak çok güzel duruyor. Ben animasyonlarını çok sevdim. Çok böyle detaya kasmışlar her şeye. Bu neymiş? Bugün özel teklifi gibi görünüyor. Bir dilim pizza ve bir içecek. Sadece bir buçuk dolar. Diğer her günkü gibi. Çıkabiliyor mu peki? Babam beni almaya gelene kadar burada duracağımı söz verdim. Artık burada iyi tatlar bile yok. Quick time eventler. Buraya baktın mı Ege?
Burada arkada FNAF şarkısı var. Şey var. Den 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 den. Bu şarkıyı hatırlıyorsun değil mi?
Dın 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 dın.
Ama ama çok yavaş.
Freddy, Freddy'nin.
Hani anlaşılmayacak şekilde. Bir şarkıyla birleştirmiş mesela. Şu an yok. Şu an çalmıyor. Arada böyle melodisi giriyor, oradan anladım. Şöyle bir bakalım. O ne?
Bonnie'nin gitarı.
Harbi mi?
Hı hı.
Aha.
Belli değil mi?
Yo ben... Ha telmiş onlar, evet. Jeff'in bunu kullandığını hiç görmedim.
<laughs>
Evet. Aa şey. Şu en sağdaki Foxy değil mi?
Çok benzemiyor Foxy'ye.
Bir robot işte ama.
Freddy'ye benziyor.
Tamam hadi şimdi top havuzuna gidelim artık. Aa yerdeki topla hareket ediyor lan.
Kaçınılmaz son. Favori oyunum.
Vallahi. Ay. Hadi bakalım geçmişe gidelim. Umarım gözlerim kızarıp iltihaplanmaz. Ne o... Daha sonra sinemaya gideceğimi söyledim. Ne izliyorsun? Bilmiyorum. Hayaletleri avlayan insanlarla ilgili. Ghostbusters diyor.
Evet.
Bir hafta onu izledim, güldürme beni. Bu karakterler benim çizdiklerime benziyor. Ne biliyor muydu ki? Topu havuza sokarsan başarım açıyorsun. Lan keşke söyleseydin. Bunlar oluyor mu? E nasıl yapacağım ki ben öyle bir şeyi?
Ne yaparsan?
Neyse bir daha gidiyoruz herhalde değil mi oraya? Bu yerin en iyisi. Sonsuza kadar burada kalmak istiyorum. Helal.
Helal.
Lan bu danslar ne? Bonnie en iyisi. Sizce o istek parça kabul eder mi? Kahverengi bir ayı, mor bir tavşan ve bir kuş kız. Ürkütücü. Ama herkes onları seviyor gibi gözüküyor.
FNAF Fortnite ekleniyor.
yirmi beş sent şeker mi? Ömrüm boyunca şeker yiyebilirim. Ama annem buna pek sıcak bakmaz.
Daha fazla jetona ihtiyacım var. Sanırım benimkileri top havuzunda kaybettim. Aa, bunları kitaptan biliyorum. Kanka oldukları çocuklar bunlar.
Ben biliyorum bunları ha.
Ha. Yo dostum, harika kıyafetler. Daha önce böyle bir kıyafet görmemiştim. Ha, teşekkür ederim sanırım. Into the Pit hangi tarihte geçiyordu?
Şeylerde ilk mekan. Bundan önceki yer.
Evet, tarih ben ciddi tarih olarak sordum.
E, tam olarak yılını bilmiyorum ama şeyde geçiyor sanırım. Fredbear's and Family Diner vakitinden biraz sonra geçiyor.
Hayır, bayağı zamanla geçiyordur büyük ihtimal. Çünkü bunlar doksanlar falanken bizimki daha modern. Eskilerin Geleceği tişörtünü beğendim. Bu benim favori eski filmim. Eski mi? Ne diyorsun? O film sadece üç hafta önce çıktı. Sakin ol, o sadece şaka yapıyor. Ben Mike, bu da Chip. Senin adın ne çocuk? Ben Oswald. Oswald. Büyücü gibi. Büyücü mü? Tabii ki. Oz büyücüsü. Aa evet, bir kere görmüştüm o filmi. Annem babam bana Oz derler. Sanırım ismi oradan aldım. Neden seni hiç görmemişiz Oz? Ben ee, bu güzel bir soru. Aa, sen komik bir adamsın. Kasabaya, kasabada yeni çocuk olmak sorun değil Oz. Yeni fabrika senin gibi bir sürü yeniyi kasabaya getiriyor. O nedir lan? Yeni mi? Tamamen yeni bir çelik fabrikası.
Fabrika mı?
Hı hı. Şey,
Bu kasabanın batması, bu kasabanın geçim kaynağı ama batıyor ve kasaba bu hale geliyor.
öyle miydi?
Bütün herkes orada çalışıyor falan.
Babam orada çalışıyor. Mike'ın babası da öyle. Kaldı ki bahse girerim babanın iş bulduğu yer de orasıdır. Ne ama Chip dostum, yeni çocuğu strese sokuyorsun. Yerleşirken biraz eğlenmesine izin ver. Bizimle pizza roller oynamak ister misin Oz? Bu eğlenceli gibi görünüyor. Ama burada olmamam gerektiğini düşünüyorum. Peki nerede olman gerekirdi? Haydi dostum, seninle daha fazla film hakkında konuşmak istiyorum. O halde mesele halledildi. Bizi oyun salonuna kadar takip et.
Kapıdan biri de bize el salladı.
Neler olduğunu bilmiyorum ama bir süre ortalıkta dolaşmanın zararı olmaz. O iğrenç top çukurunda saklanmaktan iyidir. Ve zaten babamın ne zaman ortaya çıkacağı kim bilebilir. Bir şey değil mi? Bunlar kesin şey yapacak bu arada. Bunu bir seri haline getirecekler.
Nasıl?
Bütün bu karakterlerle ilgili hikayeler yapacaklar. Ben öyle düşünüyorum.
Bütün kitaplar mı?
Birkaçı ünlü olanlar.
Nasıl mesela Fetch ya da Beauty falan
Aynen. Fetch dışında başka bir şey yok zaten.
var.
Bir de Into the Pit dışında bu kadar şey yapılan bir tane olmaz. Oyun gibi olan bir tane olmaz. Ben direkt farklı bir hikaye anlatıyor sandım da direkt kitabı anlatıyor şu an. Pizza pizza. Helal.
Abi,
Böyle tarzda gözüken bir oyun daha vardı. Bunny Graveyard diye. Hiç hat- bir duymadım. Biliyorumdur ama belki.
O çocuk makarna ve ketçaplı pizza mı yiyor? Ne? Pizza türlerinin evrimine tamamen destek veriyorum ama bu felaket. <laughs> Hiç ananaslı pizza yemediğim belli.
<laughs>
Ananas pizzada mı? Ey insanlık. Lan adı pizza uzmanı bu arada.
İtalyan İtalyan.
Lan. Foxy hayranı. Foxy'nin yakında geri döneceğini düşünüyor musun? Onu özledim. Kim bilir, eğer yedi deniz dolaşıyor olsaydım asla geri dönmezdim. Ama o kadar deniz tuzuyla kaplamak nasıl hissettirir ki? Sadece düşünmek bile kaşındırmıyor mu? Tuzlu bir deniz tilkisi olmakta bir sakınca yok. Karakter geliştirir.
Bu FNAF bire çok yakın vakitte geçiyor bu arada bu.
Bakamıyoruz değil mi biz bunu?
Bence. Çünkü FNAF birde
Tamamen farklı evren.
neden?
Foxy'nin korsan şenliği için bir kupon. Bir sonraki özel etkinliğiniz için parti odamızı ayırtın. Her rezervasyonda lisanslı ve ücretsiz Freddy Fazbear pasta. Oha. Tamam. Freddy kim? Ha bu bilmiyor tabii.
Hı hı. Random bir şeyler çiziyor.
Pizza aromalı gazoz mu? O tadı düşünmek bile istemiyorum. No way.
<laughs>
Dışarı çıkabiliyor muyuz? Bir bakacağım.
Normalde kilitliydi oyunda bu arada burası.
Hı?
Şefin orada kilitliydi bu oda. Arcade odası.
Değil miydi?
Aha. İçeride demek arcade varmış.
Hiç pizza roll'u oynadın mı Oğuz? Pizza roller değil ama ona benzer bir şey gördüm. Bu Fazbear'dan en son ve en büyük model. O yüzden şaşırmadım. Burada oldukça özel şeyler var. Fazbear's nedir? Aa, Fazbear's hakkında bilmeyen bir çocuk mu? Vay be dostum, sen gerçekten farklısın. İşte topu al ve sana nasıl oynanacağını gösterelim. İlk olarak ben seninle karşı karşıya geleceğim. Belki sana kolay davranırım.
Şimdi yensek ne olur? Ha.
O mu attı?
Yo biz attık. Yo atmış.
Hadi dur, ben geldim şimdi. Bak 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 bak.
Bak.
Evet. Benim sıram. Sen hilecisin. Gel lan bende lan. Gel gel gel. Gel. Uy.
Lan bir tane daha düşük puan atarsa alırım belki.
Yüz yaparsan alırsın.
Üstte bir şeyler anlatıyorlar da. Eğer yüz atarsam geçerim on puanla. Hadi. Ya oho. Ha yenilgisiz. Ya sus lan. Dostum. Yeni çocuğa karşı bu kadar sert olmak zorunda değilsin. Ya shut the fuck up ya. Sadece bir sonraki sefer daha çok çaba göstermesi için onu motive ettim. Yakalamacı oynamaya ne dersin? Hani böylece buraya Oza göstermiş oluruz. Dedim ki elbette. Harika, ilk ben ebe olacağım. Koşmaya hazır ol.
Bu ebe ebe.
O zaman kaçıyorum.
Sanırım bununla ilgili bir olay var bu arada. Bundan kaçma.
Şeye gideceğim. Aa geliyor. Of, bugün burada çok insan var. Sanırım senden kaçmayacağım Chip. Sanırım haklı olabilirsin. Okula gitmeden önce herkes oyunlarına odaklanıyor. Peki ya saklambaç oynasak? İşte bu oyunda iyiyimdir. Hadi.
Önünde dursana.
Allah Allah.
iki versus bir mi atıyoruz?
Evet. Bizim karakter niye hep korkmuş gibi davranıyor? Ha onu keşke ayarlasalardı ya. Böyle zamanlarda mutlu falan olsaydı yani.
Zamanda geriye gidiyorsun.
E, mutlu davranıyor ama konuşmalarında. Aa. Şu fnaf Sister Location'daki.
Exactly betters.
Evet o. Şuraya gideyim. Oo.
Bro.
Boş bir kıyafet kontrol etmeyeceklerine iddia gire... Girme. Yok. Girme oğlum.
Hayır gir gir. Amacın bu.
Bekle bekle. Ben bunu S S'ini çekerim. Gireyim bakayım. Altın Freddy kıyafetine saklan.
Bir şey diyeceğim. Çok kork.
Ha ha?
seksen beş lira.
Haziran bin dokuz yüz seksen beş mi? Bu gerçekten o film gibi. E, adımları duyuyorum. Saklamam lazım.
Çok büyük hata ettim be abicim. Pixel art tasarımı aşırı canlı. Bence de. Lan. Aa, ölçek ne kadar gürültü yaptığını gösterir. Dışarıdan şu an çok ses geliyor. Kusura bakmayın. Ne yapıyorlar bilmiyorum da full korna çalıyorlar. Aa, umarım Mike bunu duymamıştır. Çabuk saklanmalıyım.
Hmm.
Ah güzel deneme ama seni duyabiliyor musun Chip? Her neyse Oz'u bulamadım mı hala? Henüz değil. O sessiz. Senin gibi değil. Peki belki belki onu ilk ben bulurum. E, ben asla bulamayacaklar. Ney?
Nefesini tut, A'ya bas.
Tutuyorum tutuyorum. O şey de neydi? Beni görmediğine sevindim. Muhtemelen buraya gelmememiz gerekiyordu. Çığlık sesleri geliyor. Neler oluyor?
Beş çocuk mu oluyor? Gerçekten beş çocukmuş ya.
Çabuk olun çocukları alın. Merhaba, merhaba. Orada kimse var mı? Chip, Mike. Çok fazla insan çığlık atıyor. Nerede bunlar? Belki neler olduğunu biliyorlardır. Geri girebiliyorum. Aa, bir şey diyeceğim. Mikrofon sesi almıyor değil mi? Tamam.
Gözler bizi takip ediyor sanırım. Diyecektim etmiyormuş.
Hı. Ne oluyor oğlum? E tam çıkalım biz de. Sadece gitmeli miyim? Evet.
Yok biz salaz.
Yo ama şey muhtemelen amacı. Geri girmek. Oraya girerek iyi bok yedin Oswald. Harbi lan. Pizzaya otur yani yerinde. Ne konuşuyorsun ya? Herkes kaçıyor, biz üstüne üstüne geliyoruz.
Aa, burası da açıkmış lan.
Açık.
Jump scare mı yiyeceğim yoksa...
Bir şey değil mi? Montaj yaptıkları bu sahne.
Aa, olabilir. Çıkarsan gizli son var. Geç kaldım ama galiba çıkmak için, değil mi?
Belki şimdidir. O.
Aa! Lan!
Kilitli kilitli. Exactly.
E.
<laughs>
Evet. Oğlum ne bu ne lan? Çok kötü jumpscare'dı. Bu korkunç değil ki hiç.
Evet, biz akıllıyız. O yüzden yaratığı takip edeceğiz.
Ne yazık ki şey yapamıyoruz. Gire, giremiyoruz oraya. Hav havuza kaç. Öyle yapacağım. E şey yapmaya çalıştım ben de. Kapıyı yeniden açmayı olmadı.
Öldürmüş. Değil mi? Öldürmüş. Toy Bonnie ne arıyor bu olaylarda?
Bilmiyorum da. Kıpırdamıyor. Tamam mı? Geç o zaman, bu değil. İşte burada. Ozut! O iğrenç şeyin içinde saklanırken ne düşünüyordun? Sen aradığımı duymadın mı? Baba baba hayır! <laughs> Ben...
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bu çok komik oğlum.
Dur. Ol, olmuyor. Ha. Yo ya.
Sana seslendiğimi duymadın mı?
Nasıl kurtardı?
Çekti.
Ben yapamadı diye biliyordum. Kitapta hatırlam. Baba iyi misin? Ha evet o.
Buraya bir şey oldu.
İyi geceler beyler. Bekle Jeff, sanırım babamda bir tuhaflık var. Hmm. Bana göre iyi görünüyor. Muhtemelen başına toz geçmiştir. Çocuk. Eve git ve dinlen. Be be bekle.
Bir şey olmuş sanırım.
Oğlum yürümesinde var bir tuhaflık. Oswald'ın evi. Gece bir. Bu oyun altı gece sürecek değil mi lan? Değil mi lan altı gece sürecek ya da beş gece.
Altı altı.
Baba ne ba baba ne yap babama ne yaptın? Nereye götürüyorsun beni? Nasıl araba kullanmayı Nasıl? Araba kullanmayı bile nasıl biliyorsun? Bak.
Gördüm gördüm. Spring Bonnie geliyor bir an. Ben Spring Bonnie diyeceğim. Öyle değil mi adı?
Ha, öyle diyor insanlar. Evimi nerede yaşadığımı nasıl bildin?
O. Bu ne oğlum?
Şu an bir şey yapmıyor bize.
Kedi?
Ben şimdi sadece odama gideceğim. Tamam mı? Diğer bizim dışımızda diğer insanlar onu babası olarak görüyor.
Evet. Bizde ne var peki? Gittik diye mi oraya?
Hı hı. Ne oluyor? Ne yapmalıyım? O annemi ararım. Belki ne yapılması gerektiğini bilir. Babam cep telefonunu her zaman evde bırakır. Master'lerin odasındadır.